Kilo verme ya da kilo kontrolü için yapılan diyetlerin metabolizma ya da vücut tipinize uygun olması çok önemli. Daha sağlıklı ve bilinçli bir şekilde kilo vermek için vücudunuza uygun programları tercih etmelisiniz. Sağlıklı yaşamda beslenmenin rolünü diyetisyen Ersin Özdemir ile konuşuyor olacağız. Sevgili diyetisyen Ersin Özdemir'le devam ediyoruz. Ersin Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Aslanım. Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. O enerjik halinizi gördük. Daha da iyi olduk. Bugün sizinle çok önemli konulara değineceğiz. Güzel şeyler göstereceğiz. O yüzden hemen başlamak istiyorum izninizle.
Tabii.
Diyetisyen dendikten sonra hemen akla gelen şey diyet. İnsanlar bir sürü diyetler yapıyor. Kimisi olumlu sonuçlanıyor, kimi olumsuz sonuçlanıyor. Peki size sormak istiyorum. Diyet yaparken nerelerde hata yapıyoruz?
Şöyle aslanım, diyet yaparken Türkiye'deki en çok yapılan yanlışlardan bir tanesi, birinci olarak listelere kendimizi sabitliyoruz. Yani illa bana kurallar anlatılsın, illa yemeği kaçta yiyeceğim, ara öğün saatim gelsin mi gelmesin mi?
Evet.
Eski insanları düşünürsek atalarımızı ve hatta mağara dönemini, mağaradan güneş doğunca çık, acıkınca hayvan avla ye. Ama şimdi öyle bir zihniyetten şimdiki geldiğimiz noktada daha öğlen yemeğindeyken bir sonraki ara öğünümüzü düşünür hale geldik maalesef ki. Yemekle aklımızı bunaltmış hale geldik. En büyük sistemlerden bir tanesi diyet kelimesi bile insana yasaklı, irrite edici, bir süre yaparım sonra bırakırım mantığı maalesef ki çağrıştırıyor. Bir kere diyet mantığından çıkıp sürdürülebilir bir yaşam tarzı olması çok önemli.
Evet.
İkinci olarak gerek meslektaşlarımın yazdığı listelerde gerekse bazen böyle Google'dan bulunmaya çalışılan şeylerde görüyorum. Light ürünler, kalorisi azaltılmış ürünler. Lütfen bu safsatalara inanmasınlar. A vitamini, D vitamini, E vitamini, K vitamini, bunların hepsi yağda eriyen ve yağda depolanan ürünler, vitaminler. Eğer ki siz bir ürünü light hale getirirseniz bütün bu vitaminlerden de fedakarlık yapmış olursunuz ve lightlaştırma işlemi de ekstra fabrikasyon işlemidir. Ekstra içerisine kimyasallar katar. Bir de
Fayda zannederken zarar görüyoruz aslında.
kesinlikle öyle. Bir de şöyle bir durum var Aslanım. Tereyağı kendine özgü bir kokusu var, tadı var. Zeytinyağı kendine özgü bir kokusu ve tadı var. Light ürün diye pazarlanan ürünlerde yağ azaltıldığı için, o yağ alındığı için yağın o verdiği tat da azalıyor ve onu şekerle, tatlandırıcılarla yerine koymaya çalışıyorlar. İnsanlar bu tuzaklardan da lütfen uzaklaşsınlar ve iki temel kural söylemek istiyorum. Kimsenin, bir doktorun ya da bir diyetisyenin şu saatte kahvaltı yapmalısın demesine de gerek yok.
Acıkınca yiyeceksiniz, doyunca bırakacaksınız. Bu kadar basit aslında. Diyet kelimesini çok abartıyoruz ve benim meslek grubum da sadece kilo verme gibi de düşünebiliyoruz. Oysa ki ben şahsıma yönelik söyleyeyim. Bağırsak hastalıklarından otizme, diyabetten farklı birçok hastalığa kadar çok iyi yol kat ettiğimiz danışanlarımız var. O yüzden biraz algılarımız değişirse salgılarımız da değişir mottosuyla diyete olan bakış açımızı sürdürülebilir sağlıklı beslenme olarak değiştirirsek çok daha iyi sonuçlar alacağımızı düşünüyorum.
Evet, katılıyorum size. Bir de şöyle bir şey de var. Böyle sabah kalkınca işte sirkeli suyumu, limonlu suyumu içerim. İçmeliyiz mi, içmemeli miyiz? Size de sormak istiyorum. Merak ettiğim de bir şey.
Tabii ki, tabii ki. Şöyle söyleyeyim Aslı Hanım, aslında sirkeli su, elma sirkesi olabilir, üzüm sirkesi olabilir. İnanılmaz güzel bir besin. Çünkü fermentedir. Hem prebiyotik hem probiyotik etkili.
Evet.
Ama lanse edildiği gibi kilo verdirir, zayıflatır olarak değil, faydasını almak amaçlı düşünmemiz gerekiyor. Limonlu su için de zayıflatır gibi ibareler var. Ben bütün gün hamur işleri, işlenmiş gıdaları, hamburgerleri, fast foodları götüreyim. Sonra elma sirkesinden, limondan medet ummamak gerekiyor. Evet, dolaylı yoldan zayıflamaya katkısı oluyor. O da şöyle. Elma sirkesi elmadan kaynaklı malik asit içeriyor ve malik asit de bizim enerji santrallerimizde ATP üretmekte, Krebs döngüsüne katılarak temiz enerji üretimine çok destek oluyor. O konuda katılıyorum. Zayıflamaya da dolaylı yoldan yardımcı oluyor. İster limonlu su olsun, ister elma sirkeli, üzüm sirkeli su olsun, mideyi geç terk ediyor. Daha yoğun bir su olduğu için mideyi geç terk ediyor ve doygunluk hissi yaratıyor. Bir, ikincisi çok ciddi anlamda C vitamini kaynağı. Bu bağlantılardan kaynaklı olarak da dolaylı yoldan zayıflamaya yardımcı oluyor. Ama ben sadece zayıflama olarak da bakmıyorum. Fermente olması, probiyotik içermesi, özellikle sirke konusundan bahsediyorum. Kan şekeri regülasyonunu sağlaması ve depresyondan koruması bence çok daha üstün özellikleri.
Çok güzel. İşte böyle kahvaltıdan önce bu suları için böyle tercih edin diyorlar. Kahvaltı öğününe geldiğimizde de kahvaltı en önemli öğün diyorlar. Buna katılıyor musunuz?
Ben katılmıyorum Aslı Hanım, çünkü bunu söyleyen şirket Amerika'daki bir mısır gevreği şirketi. Mısır gevreği şirketi kahvaltı en önemli öğündür tarzıyla. Yine aynı noktaya gelmek istiyorum aslında. Acıkınca yiyeceğiz, doyunca bırakacağız. Ama şu noktada önemli. Biz sirkadiyen yaşayan varlıklarız. Güneşin etrafında yaşayan varlıklarız. O yüzden gün ışığının olduğu gün, gündüz olduğu günlerde daha kaliteli ve daha yeteri kadar yemem gerekiyor ki o da kahvaltı ya da öğlen yemeği saatlerine denk geliyor. Ancak akşam güneş battıktan sonra da mümkün olduğunca çok çeşitlere dalmadan çok ağır yememem lazım. Neden? Çünkü bizim sindirim enzimlerimiz güneşe odaklı çalışıyor. Güneş varsa sindirim enzimlerim çok daha iyi çalışıyor. Güneş battığı zaman sindirim enzimlerim de ciddi anlamda batıyor. Kahvaltı bu noktada bizim için kıymetli ama kahvaltıyı böyle simitlerle, poğaçalarla Paketli gıdalarla süslememek kaydıyla kaliteli protein, kaliteli sağlıklı yağlar, kaliteli karbonhidratı eklediğiniz zaman acıktığınız zaman da kahvaltıya oturursanız mümkünse kalkar kalkmaz değil. Çünkü bizim gece 4'ten sabah 10-11'lere kadar vücudumuzda stresimizi yönetmeye çalışan kortizol hormonu yüksekliği devam ediyor. Sabah kalkar kalkmazdan ziyade kalktıktan sonra biraz işlerimizle meşgul olup daha sonrasında acıktığımız zaman kahvaltıya oturmak çok daha akıl kârı.
Böyle düşünmenize çok sevindim. Çünkü ben de mesela sabah kalktığım zaman aç hissetmiyorum, kahvaltı yapmak istemiyorum veya yemek zorunda kaldıysam midem bulanmaya başlıyor bu sefer. O yüzden sevindim böyle düşünmenize. Bir de bu kahvaltıda yumurta mevzumuz var. Yumurta seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Çünkü organik dense de bazı yumurtaların organik olmadığını biliyoruz. Hangi numaralı yumurtaları tercih etmeliyiz?
Tabii. Yumurtada şöyle aslanım, aslında yumurta yıllardır tartışılan bir konu ve biliyorsunuz Tayvan'dan gelen haberle beraber hepimiz sarsıldık. İzmir'de bir yumurta fabrikasının içerisinde nitrofuran ismini verdiğimiz bir kanserojen madde. Aslında nitrofuran nedir? Nitrofuran 1950'lerde özellikle kadın bireylerde idrar yolu enfeksiyonlarında kullanılan bir antibiyotikti. İlaç şirketleri bizi bunu zaten yedirdi. Sonra kanserojen olduğu anlaşılınca insan beslenmesinden de hayvan beslenmesinden de çıkartılması gerekiyordu. Maalesef ki çıkartmamışlar. Yumurta alırken birkaç şeye dikkat edeceğiz. Birinci olarak yumurtanın o başındaki pembe ya da yeşil bir yazı vardır. O yazının numarasının TR'den önceki numara vardır. İlk başta başlar. Onun 0 ya da 1 olmasına dikkat edeceğiz. 0 ya da 1 olması önemli.
Genelde 3 oluyor.
3 oluyor genelde. 2, 3 ve 4'leri önermiyorum. Bunlar mısırla, GDO'yla, GDO'su genetiği değiştirilmiş gıdalarla beslenmiş stresli tavukların, işte kafeslerde büyütülen, hormon basılan tavukların yumurtaları maalesef ki hem hayvancağızlara eziyet hem de bizler için de sağlık yönünü birçok şeyini kaybediyoruz. 0 ya da 1 kodlu olması çok önemli. Eğer ki şehir hayatında yaşıyorsanız, ben etrafımda 0 ya da 1 kodlu bulamıyorum diyorsanız, maddiyatım yetmiyor diyorsanız da şu anlatacağım yöntem çok önemli. Diyelim ki 3 numaralı yumurta kullanacağız aslanım. Yumurtayı kırıyorsunuz. Yumurta başına bir çay kaşığı kadar elma sirkesi ve döküp karıştırıyorsunuz, harmanlıyorsunuz, yumurtayı çırpıyorsunuz. Neden elma sirkesi? Çünkü nitrofuran bir antibiyotik aslında. Anti ne demek? Karşıt. Yaşam, biyoda yaşam, yaşam karşıtı. Probiyotik, prebiyotik kaynağı olan elma sirkesi de antibiyotin etkisini azaltıyor. Bu anlamda bu Ruslardan kalan bir kadim bilgidir. Bunları ben kendi evimde de yapıyorum bunu. Bu bir. İkincisi, yumurtayı aldık ve yumurtam bayat mı, taze mi, nasıl bir ortamda? Daha geniş bir kap gibi düşünebilirsiniz. Su dolduracaksınız içerisine, yumurtayı içine atacaksınız. Yumurtanın dibe batması lazım. Yumurta dibe batmıyorsa, ortada asılı kalıyorsa da yüzeye çıkıyorsa bilin ki o yumurta bayatlamış. Onu tüketmemeniz gerekiyor. Hava almış olabilir porlarından ya da tarihi geçmiş, bayatlamış olabilir.
Ersin Bey çok güzel bir bilgi verdi. Eğer 3 numaralı organik olmayan kategoriye giren yumurta aldıysanız eğer bir çay kaşığı bir yumurtaya bir çay kaşığı elma sirkesi ekleyerek daha yararlı hale getirebilirsiniz. Aynı zamanda da yumurta bayatlık testinden de yararlanabilirsiniz. Bir de bu su içimiyle ilgili de çok karmaşık bilgiler var. Ne zaman su içmeliyiz? Doğru zamanda mı su içiyoruz? Mesela en merak ettiğim şey de yemek yerken su içmek.
Evet.
Bu zararlı mı, yararlı mı?
<laughs> Tabii tabii aslanım.
Sizden öğrenmek isteriz.
Şimdi şöyle, su sağlıklı yaşamın da vazgeçilmezlerin başında geliyor. Ama biz maalesef ki su konusunda da bilgimiz yetersiz. Şöyle, bir kere yemekle kesinlikle su içmememiz lazım. Neden? Ben çiğneme fonksiyonları yaptıkça benim midemde şu an konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Benim midemde fokur fokur mide asidi salgılanmıyor. Ben ne zaman çiğneme fonksiyonu yaparsam o zaman mide asidi salgılanmaya başlıyor. Ve ben mide asidinin yediğim yumurtayı, yeşilliği, paketli gıdayı, simiti, böreği ne yiyorsanız onu didik didik etmesi lazım, parçalaması lazım. Çünkü şu an şu atmosferde bile bakteriler var. O parçalama işlemini yapabilmesi için de mide asidimin güçlü olması lazım. Ben yemekle birlikte su içersem maalesef ki mide asidini bozmuş oluyorum, seyreltmiş oluyorum. Bu bir. Sabah kalktığınız zaman organlarınıza bir merhaba demek için mümkünse oda sıcaklığında su öneriyorum. Soğuk su içmek de migren ataklarını bile tetikleyebiliyor. Oda sıcaklığında bir suyla güne başlayabilirsiniz. Yemeklerden 15-20 dakika öncesine kadar su içebilirsiniz ama yemeklerden sonra mümkün mertebe 1 saat boyunca su, siyah çay, kahve önermiyorum. Çünkü bunlar özellikle siyah çay ve kahve B12, magnezyum, demir gibi vitaminleri ve mineralleri bağlıyor ki Türkiye'mizde özellikle kadın bireylerde demir eksikliği çok yaygın. Su da mide asidini bozuyor. O yüzden mümkün olduğu kadar yemeklerden sonra 1 saat boyunca su önermiyorum. Kebap, et, balık, hindi gibi gıdalar tükettiyseniz de bunlar daha çok midede konakladığı için 1,5-2 saat sonra su öneriyorum. Bir de suyla alakalı da çok güzel bir deneyimiz var.
Bir deneyimiz var. Bu su deneyini de merak ediyorum.
Onları da su deneyi yapmak istiyorum sizinle. Şimdi Türkiye'mizde maalesef ki sular konusunda kalitesiz su içiyoruz. Kalitesiz su dediğim nedir? Normalde aslanım benim içtiğim suyun midemde lıkır lıkır etmemesi lazım. Eğer benim hücresel suyumla içtiğim su dengeli olursa ozmoz, adezyon, kohezyon dengelerinden de bahsetmek istiyorum. Çok çok daha iyi olur. Şimdi bizim ORP dediğimiz bir şey var, ölçüm var. ORP, Oxidation Reduction Potential, yani suyun vücudumuzu temizleme oranı gibi düşünebilirsiniz. Bu cihazı suyun içerisine koyacağım. Bu musluk suyu.
Bu musluk suyumuz mu?
Bu da benim getirmiş olduğum, yanımda getirmiş olduğum canlı su ve evet, bardaktaki musluk suyu ve canlı suyu da birazdan buna dolduracağım.
Bardaktaki musluk suyu.
Eğer ki bu değerler artı çıkarsa, pozitif çıkarsa o su benim vücuduma o kadar pislik bırakıyor. O kadar aslında benim ters orantılı.
Bir ters orantı.
Ne kadar eksi çıkarsa o kadar benim vücudumu temizliyor anlamına geliyor. Tıpkı fizik kurallarındaki elektronlar gibi düşünmemiz lazım. Elektronlar ne kadar elektronlanırsak o kadar iyidir aslında bizim için.
Evet.
Şöyle koyuyorum içerisine cihazı.
Bakalım.
Şöyle Değeri okuyabiliyor musunuz aslanım?
26.2 mi yazıyor?
Ben de hemen bir bakayım tekrardan.
Ben göremiyorum.
270'lerde şu an. Artı 270'lerde.
270'lerde.
Gördüğünüz gibi evet, musluk suyumuz gördüğünüz gibi <laughs> bayağı bir kirli.
Artı 270.
Yani ben bu suyu içtikçe vücuduma artı 270 tane çöp bırakıyor anlamına geliyor. Ve vücudum, evet, musluk suyu içmeyin, hatta damacana sularına karşı da dikkatli olmakta fayda var.
Musluk suyu içmeyin lütfen değerli izleyicilerimiz.
Şimdi kendi getirmiş olduğum o canlı suyu canlı suya koyacağım. Birazcık arındırmam gerekiyor sadece. Çok az bir vakte ihtiyacım var.
Şöyle peçete de var isterseniz.
Şöyle şey yapabilirim. Dokundursam yeterli. Şimdi bu suya koyacağım ve değerlere yine birlikte bakalım değerlere. Şöyle ben de bir okuyayım. Eksi 270'lerde şu an, daha da eksiye doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi direkt eksiye dönmeye başladı.
Evet.
Bu da benim kendi evimden getirmiş olduğum canlı su. Peki herkes canlı suyunu nasıl canlandırabilir? Herkes canlı su cihaz mı almalı, ne yapmalı? Cihaz alabilen cihaz alabilir. Almak istemeyen de ya da ben farklı şeylerle kaya tuzuyla canlandırabilirsiniz. Çam çırasıyla canlandırabilirsiniz. Elma sirkesiyle canlandırabilirsiniz suyunuzu. Ve burası çok önemli aslanım. Su hücrelerinin her bir su molekülünün 4000 tane hafıza hücresi var. Suyun yanında küfürlü konuşmak, dedikodu yapmak, haset etmek, kötü duygular dahi su içerisinde işliyor. O anlamda da şükür duygularla içmeyi öneriyorum. Bakın eksi 348'lere kadar olmuş.
Evet.
İşte gerçek su bu su. Ben gerçekten suyumu değiştirdiğimden beri ne bir baş ağrısı ne bir tansiyon sıkıntısı, tansiyon hastalarına özellikle çok çok iyi geliyor. Bu da böyle pratik bir su deneyi olarak göstermek istedim.
Gerçekten de teşekkür ederiz. Şaşırdık yani. Umarım bundan sonra da kimse musluk suyundan içmez. Aynı zamanda da içtiğimiz suya da daha dikkat ederiz. Bir de bir çok yaygın bir bilgi. Yeşil çay iç, yeşil çay iç, zayıflarsın, zayıflarsın. Yeşil çay içmek zayıflatır mı gerçekten?
Yeşil çay içmek evet zayıflatır ama sadece zayıflama maksadıyla da bakmamak gerekiyor aslanım. Şöyle, yeşil çay içerisindeki kateşinlerle birlikte metabolizmamızın hızlanmasına, daha fazla tiroid fonksiyonlarının düzenlenmesine yardımcı oluyor. Dolaylı yoldan da zayıflamaya yardımcı olur ama yeşil çayı, beyaz çayı sadece zayıflama olarak düşünmemek lazım. Şundan kaynaklı. Yeşil çay çok iyi bir şekilde toksin atımına yardımcı oluyor. Aynı zamanda bizim karaciğerimizin faz 1, faz 2, faz 3 evreleri var. Ve Türkiye şu an karaciğer yağlanmasında Avrupa'da bir numara. Obezitede de bir numarayız. Eşittir karaciğer yağlanmasında da bir numarayız. Ve karaciğerimizin faz 1, faz 2, faz 3 evreleri tıkanmış durumda. Birçok insanda maalesef ki yeteri kadar bu evreleri çalıştıramıyoruz. İşte karaciğeri yağlı olanlar, siroz olanlar, hepatiti olanlar. Bundan kaynaklı olarak da yeşil çay çok iyi bir şekilde karaciğerin faz 1 ve faz 2 evrelerinin dönmesine, oraların çalışmasına çok güzel bir şekilde yardımcı oluyor. Beyaz çay da bu kategoriye girer. O anlamda da çok çok kıymetli bizim için. Aynı zamanda toksin atımına yardımcı oluyor. Özellikle civa, alüminyum, kadmiyum gibi ağır metalleri bağlayıp vücuttan atmakta çok çok daha faydalı. Bu bireylerin daha fazla tüketmesi kendileri açısından iyi olur.
Yani yeşil çay faydalı ama Çeşitli faydalarından yararlanmak gerekiyor. Örnek veriyorum, karbonhidratları yiyip yiyip sonra ya yeşil çay içeyim yakarım gibi de düşünmemek gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
<laughs> Bunu evet.
Günah çıkartmamak gerekiyor.
Şimdi herkesin, hatta yani birçoğumuzun diyeyim, herkesin demeyeyim, bazıları sevmeyenler de oluyor ilginç şekilde. Bu tatlı krizleri, tatlıya ekstra düşkün insanlarız aslında. Ben de öyleyim. Bu tatlı krizleriyle nasıl başa çıkabiliriz Ersin Bey?
Şöyle aslanım, niye, ben de şöyle sormak istiyorum aslında. Niye kimse acı krizine girmiyor ya da ekşi krizine girmiyor da hep tatlı krizi, tatlı krizi?
Evet, çok haklısınız.
Çünkü burada birkaç tane oyun var ve endüstri bizi o oyunlara doğru çekiyor. Tatlı krizlerinin en temeldeki sebebi bağırsak mikrobiyotamızın, bağırsak floramızın maalesef ki anadan doğma 3 çeşit bakteri vardır. Yağı seven bakteriler, şekeri seven bakteriler ve proteini seven bakteriler. Eğer kişi sezeryan doğumsa, eğer kişi çocukluğundan itibaren hazır paketli gıdalara çok fazla alıştıysa tatlı krizi ömür boyu çekecektir. O bağırsak florasında şekeri seven istilacı bakterilerin sayısını çok arttırırsak bir süre sonra canım istiyor, canım istiyor dediğim şey aslında bakterilerin canı istiyor. Bunu değiştirmek de bizim elimizde. Şekeri keserseniz, yapay tatlandırıcıları keserseniz size bir ay veriyorum. Bir ay sonra bir daha o arzuladığınız pastaları, börekleri, çörekleri, cheesecake'leri istemediğinizi göreceksiniz. Genelde tatlıya bağımlılık eşittir anneye olan özlem, sevgi, anne sütü, anne bağları gibi de düşünebilirsiniz. O konuları benden çok daha iyi bilirsiniz.
<laughs> Evet, haklısınız. Birkaç gün önce de diyabet günüydü. Bu diyabetten korunmak mümkün mü sizce?
Diyabetten korunmak mümkün aslanım. Ben de tip 1 diyabetli bir birey olarak karşınızdayım. Diyabetten korunmak mümkün. Burada diyabeti biraz çeşitlendiriyoruz. Tip 1 diyabet, yani bende olduğu gibi pankreasımız tamamen insülin üretmeyi bırakıyor. İnsülin üretmiyor. Bizim dışarıdan insülin desteği almamız şart. Ama şu an artık normalmiş gibi gösteren, ya herkes de var, sende de olması normal, annende babanda zaten vardı diye gösterilen tip 2 diyabet tamamen beslenme ve yaşam tarzı hastalığıdır. Birinci olarak rafine karbonhidratlardan uzak durmanız lazım. İkinci olarak aslanım, insanlar sadece şekerimizi yükselten şeyin senin ağzına şu kadar karbonhidrat verdim, şu kadar da insülin yap, şekerin düşer gibi mantığıyla karbonhidrat sayımı üzerinden gidiyor. Bu da yanlış bir olgu. Biz sosyal varlıklarız. Bizim kötü düşünmemiz, bu gece iyi uyumamamız bile bizim şekerimizi yükseltebiliyor. Enfeksiyonlar, ateş, hastalık, uykusuzluk, yaralanma, travmalar bile kan şekerimizi yükseltebilir. O yüzden kişinin stres seviyesi, uyku düzeni, yiyeceği gıdaların kaliteli olması çok çok kıymetli. Protein ve sebze ağırlıklı beslenirseniz, tereyağını ve zeytinyağını ihmal etmezseniz hayatınıza, yağdan kaçmazsanız bunu yaşam tarzı haline getirmek çok çok kıymetli. Tip 2 diyabet ve insülin direnci tamamen iyileşir, tamamen geri çevrilmesi mümkündür. Tabii ki de kurallara dikkat edilirse.
Ve sürdürülebilir hale getirdikçe.
Yararlarını görürüz. Bir de şu soru da çok gelmişti. Gece uyanıp bir şeyler yemek, atıştırmak istiyorum. Bu neden olur uykudan uyanıp da bir şeyler atıp geri uyumak?
Tabii. Şöyle aslanım, bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi kişideki magnezyum eksikliği. Magnezyum eksikliği neler yapar? Kas krampları, bacak krampları, bunları hepimiz biliyoruz ama daha çok magnezyum depresyona yatkınlık yapar. Tatlı krizleri oluşturur. Magnezyum eksikliğinde gece buzdolabının kapağını açmakla bulabilirsiniz. Ve genelde de canınız çikolata çeker. Aslında bitter çikolata magnezyum açısından doğru bir kaynaktır ama önemli olan gerçek bitter olması. Yani şu anki marketlerin çoğundaki bitterler değil, bu bir.
Evet.
İkincisi D vitamini düşüklüğü. D vitamininiz düşükse, düşük dediğim benim 50'nin altı. Mümkünse 50'nin üzerinde tutmamız gerekiyor. D vitamini reseptörleri düşük oldukça ve D vitamini seviyeniz düşük oldukça tatlı ataklarınız daha fazla artmaya devam edecek. D vitamini nedir aslında aslanım? Doğaya aykırısınız. Doğayla uyum içerisinde değilsiniz. Çünkü gündüz güneşe çıkmıyorsunuz, gündüz güneşlenmiyorsunuz, güneş görmüyorsunuz. D vitamini seviyeleriniz ters yaşıyorsunuz yani. Gündüz çıkma, gece de vampir gibi ortalıkta dolanıyorsun gibi.
Evet.
D vitamini seviyeniz düşükse de tatlı atakları olur. Yine az önce de konuştuğumuz gibi bağırsak mikrobiyatanızda, bağırsak bakterilerinizde şekeri seven bakterileri çok fazla beslediyseniz de yine aynı şekilde tatlı atakları geçirirsiniz. Bunu engellemenin en güzel yollarından bir tanesi çörek otu baharatından, seylan tipi tarçından ve protein ağırlıklı, sebze ağırlıklı beslenmekten geçiyor. Yeteri kadar protein almazsanız kilo başına ortalama 1 gram gibi düşünebilirsiniz. Mesela ben 60 kiloyum. Günlük ortalama en asgari 60 gram protein almam lazım. Protein eksik kalırsanız da yine gece bu size tatlı atakları, yeme istekleri olarak geri gelebilir. Çünkü vücut yapım olayları için, anabolik ve katabolik reaksiyonlar için proteine ihtiyacı var.
Evet, yeterli proteini almak, magnezyum ve D vitamini eksikliklerini de gidermek bu konuyla da çözüme götüren şeylerden olacaktır. Ersin Bey, size ve verdiğiniz bilgiler için, geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Rica ederim aslanım. Beni burada ağırladığınız için çok çok teşekkür ederim. Umarım ki bilgilerimiz herkese ulaşır, herkesi şifalandırır. Böyle güzel bir şekilde bana eşlik ettiğiniz için ben size teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.